Evet arkadaşlar, bugün sizlere şömine yapmayı göstereceğim. Öncelikle malzemelerimiz basamak, nether taşı, blok ve çakmak. Bunun için ev de gerekiyor. Ben evi önceden yaptım. Böyle sıradan bir ev. Evet, şimdi nasıl yapıldığına geçelim. Buradan üç blok kırıyoruz. Bunları da kıralım. Şimdi seçtiğimiz bu bloğu böyle dışarıdan, evet, dikkat edin, içeriden değil dışarıdan yapıyoruz. Evet. Böyle burayı da kapatalım. Evet, böyle. Bu önündeki üç bloğu kırıp yerine nether taşını koyalım. Bunları çakmakla yakalım. Yanında yanıcı bloklar olmamasına dikkat edelim. Ve biliyorsunuz nether taşı hiç sönmüyor. Önüne bu seçtiğimiz basamakları koyabiliriz. Yani ne istersiniz. İşte şöminemiz bu kadar. Gördüğünüz gibi. Böyle de yapabilirsiniz. Her türlü, her istediğiniz yapabilirsiniz. İstiyorsanız hiçbir şey koymayabilirsiniz. Böyle yani. Dışarıdan görünümüne de bakalım. İsterseniz şuraları kırabilirsiniz ki dışarı duman çıksın. Evet. İşte böyle şöminemiz hazır. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.